İyi akşamlar sevgili seyirciler. Takimotobüsü.com olarak <clears throat> 28. hafta çarşamba günü olan maçlarla karşınızdayız. İlk olarak Büyükşehir Belediye Erzurumspor çıkış yapan Karagümrük karşısında beraberlikle ayrıldı ve iki takım da birer puana razı oldu.
Evet, herkese hayırlı akşamlar. Bir hafta içi oynanan maçlarla bir günde sonlandırmış bulunuyoruz. Erzurum Büyükşehir Belediyesi evinde ligin sürpriz takımı Fatih Karagümrük'le 2-2 berabere kaldı. Erzurumspor puanını 26 yaptı. Fatih Karagümrük İstanbul temsilcisi 41 yaptı puanını. Erzurumspor düşme potasında hala. Şu anda en alttaki takımlarda puan arası çok fark yok. Birbirlerine yakınlar. Erzurumspor'un basın sözcüsü Ahmet Dal yaptığı açıklamada kalan maçlarını en güzel şekilde oynayıp ligde kalacaklarını dile getirdi. Zaten İstanbul temsilcisinin durumu ortada. Sezona çok iyi başladılar. Lige yeni çıkmasına rağmen. 11 galibiyet, 7 beraberlik, 8 mağlubiyetle devam ediyor İstanbul temsilcisi. Güzel de oyun oynuyorlar. Oynadıkları futbolla da zevk veriyorlar. Beraberlikle bitti. İlk yarısı zaten karşılaşmanın da berabere bitmişti 1-1. Maç sonunda da puanları kardeş kardeş paylaşarak her iki takım da birer puana razı oldular.
Bugünün ikinci maçı Sivasspor Hatayspor maçıydı. Bundan da enteresan bir şekilde yine Süper Lig'e yeni çıkan takımlardan ve çıkış yapan takımlardan Hatayspor Sivasspor'la berabere kaldı.
Evet, maça geçmeden önce şunu söyleyelim. Hatayspor yönetimi ve futbolcuları maçtan önce yeni yapılacak, daha doğrusu biten statlarında incelemede bulundular. Güzel bir stat oldu Hatayspor'a ve Hatay iline hayırlı uğurlu olsun. 25 bin kişilik kapasiteli 28 kişilik locası var. Güzel bir stat. Takıma hayırlı uğurlu olsun. Sivasspor dediğim gibi bu sezon lige çok iyi başlayamadı. Evinde Hatay'la berabere kaldılar. Birer puana razı oldu. Hatayspor'un İstanbul temsilcisi Fatih Karagümrük gibi düşme tehlikesi yok. Lige çok güzel başladı onlar da. Ama Sivasspor'un puanı 33 olmasına rağmen dediğim gibi düşme hattına çok yakınlar. Alacakları bir iki mağlubiyetle beraber düşme hattından içerisine girecektir.
Hatayspor deplasmanda oynamasına rağmen maçın ilk dakikalarında zaten karşılıklı ataklarla geçti ama her iki takım da birbirine üstünlük sağlayamadı. Maç 0-0 bitti ilk yarısı. İkinci yarının başlamasıyla birlikte Sivas 54. dakikada öne geçmesine rağmen hemen arkasından deplasman ekibi Hatayspor 59. dakikada cevap vererek karşılaşmadan bir puanı aldı. Az önceki söylediğimiz gibi her iki takım da birer puana razı olarak Sivasspor biraz daha düşme hattına yakın gözüküyor.
Bugünün üçüncü karşılaşması Başakşehir-Konyaspor karşılaşmasıydı. Başakşehir kendi evinde yine kötü gidişatla durup yemedi ve bir puana razı oldu. 1-1 berabere kaldı.
Evet, Süper Lig'in son şampiyonu Medipol Başakşehir bu sene herkesi çok şaşırtıyor. Oynadıkları futbolla geçen seneyi aratıyorlar. Bir türlü çıkışı yakalayamadılar. Düşme potasındalar o 26 puanla. Konyaspor da aynı şekilde 32 puanla. İkisinin de şu anda ikisi de kurtarmış diyemeyiz. Onlar da karşılıklı geçen ataklarla oynanan bir futbolla ilk yarısı 0-0 bitti. Zaten son 90 dakikada birer puana razı oldular. Başakşehir'deki oyuncu eksikti. Sakatlıklarından dolayı oynayamadılar. Aynı şekilde Konyaspor'un da 4 oyuncusu eksikti. Barış Yardımcı, Alper, Marin ve Volkan Fındıklı eksikliğinde İstanbul ekibine karşı bir puana razı oldu. Dediğim gibi bu şekilde giderse Başakşehir düşme potasından kurtulamıyor bir türlü. Gelecek haftalar tabii ki takip edeceğiz ama lig azalmaya başladı. Haftalar bitiyor. Başakşehir'de de çanlar çalmaya başladı. Bu şekilde giderse düşme hattında olan takımlardan bir tanesi olacak.
Bir diğer karşılaşmada Kayserispor Çaykur Rizespor karşılaşmasıydı. Orta sıradaki takımların bir karşılaşması olan bu karşılaşmayı 2-1 Kayserispor kazandı.
Evet, aslında bugünün en enteresan maçlarından birisi buydu. Kayseri Rizespor. Kayseri kendi evinde 2-1 galip gelerek Rize ile puanını eşitledi. 28-28 yaptı. Az önce de söylediğim gibi düşme hattındaki potadaki takımların puanları birbirine çok yakın. Bir maç kaybedip bir maç kazandığınız zaman hemen bir iki basamak üste çıkıyorsunuz. Bu maçta oynanan gecenin maçlarından en güzel maçlarından bir tanesiydi. İlk yarısı berabere bitmesine rağmen Kayserispor ikinci yarıda bulduğu gollerle zaten skoru belirledi. 48'de 1-0 öne geçti kendi evinde Kayserispor.
73'te Karadeniz ekibi Rize cevap vererek skoru 1-1 yaptı. Ama Kayserispor oyunu bırakmayarak 77. dakikada skoru 2-1'e getirerek 3 puanın sahibi oldu. Düşme hattından biraz üste çıkmış gibi gözükse de dediğim gibi puanlar birbirine çok yakın. Her takım artık mücadele veriyor. Alınacak puanlar çok önemli. Mağlubiyetler de çok önemli. Dediğim gibi bir mağlubiyet sizi ligde düşürmeye yetecek durumda şu anda.
Ve günün son karşılaşması Ankaragücü Galatasaray karşılaşması. Bu maçta da sürpriz bir sonuç çıktı. Ligin son sıralarında yer alan Ankaragücü lig lideri Galatasaray'ı 2-1 yenerek 3 puanın sahibi oldu. Burada kırmızı kartlar var, verilen penaltılar var, karşılıklı goller var.
Evet, Ankaragücü'nü tebrik etmek lazım. Birkaç haftadır eleştirsek de Galatasaray'a karşı Hikmet Hoca, Hikmet Karaman takımı iyi hazırlamış. Galatasaray Ankara'ya 2 eksikle gitti. Saracchi ve Emre Taşdemir kadroda yoktu. Diğer yandan Çaykur Rize'den transfer edilen Oğulcan Çağlayan da aldığı cezadan dolayı kadroda yer almadı. Dediğim gibi Ankaragücü'nün aldığı galibiyetten dolayı tebrik etmek lazım. Hikmet Karaman takımı daha iyi hazırlamış, daha çok kenetlenmişler ve 3 puana sahip oldular. İlk yarı zaten Galatasaray ortada yok diyebiliriz. Ankaragücü daha etkiliydi. Son dakikalarda, ilk yarının son dakikalarında kazandığı bir penaltı sonucunda soyunma odasına 1-0 önde gitti. Tabii penaltıya değinmek gerekirse bana göre penaltı değil. Maalesef Türkiye'de her zaman söylüyorum, Cüneyt Çakır senelerdir çok iyi hakem diye bu millete yedirmeye çalışıyorlar. Ama bugün de Cüneyt Çakır hakemliğinin nasıl olduğunu herkes gördü. Ümit Meler olmayan bir penaltıyı penaltı olarak vererek nasıl bir FIFA kokardını hak ettiğini göstermiş oldu. Tabii ki bu hakemlerin yaptığı hata Ankaragücü'nün galibiyetini gölgede bırakmaması gerekiyor. Çünkü bugünkü galibiyeti Ankaragücü hak etti. Soyunma odasına 1-0 önde gitti. İkinci yarının başlamasıyla birlikte Fatih Terim'in Falcao Lines ve genç oyuncu Kerem'in oyunu aldı. İleride daha çok ata geçmek için. Ama düşündüğü planı yapamadı. Ankaragücü 55. dakikada skor 2-0 yaptı. Galatasaray'ın defansta verdiği açıyı çok iyi değerlendirerek Muslera'yı da Kalesinde biraz zayıf düşürerek skor 2-0 yaptılar. 57. dakikada golden 2 dakika sonra Galatasaray'ın yeni transferi Muhammed'e bir kırmızı kart gösterdi. Kırmızı kartı gösteren hakem ve VAR'daki Cüneyt Çakır Trabzonspor Fenerbahçe maçının da hakemiydi. Ama o maçta yapılan el dirsek hareketlerine maalesef iki tane hakem de kırmızı kart veremediler. Büyük ihtimalle bir yerlerden korkuyorlar. Çünkü ellerindeki gidecek FIFA kartından dolayı korkuyorlar gibi gözüküyor. Dediğim gibi Türkiye'de hakemlik şu anda bitmiş durumda. Ben bunu her zaman söylüyorum. Alttan hakem yetişmediği sürece Türkiye'deki hakemliğin kalitesini görüyorsunuz. Dediğim gibi Ankaragücü'nün galibiyetini gölgede bırakmamak gerekiyor. 61. dakikada Falcao'ya yapılan net bir hareket var. İlk yarıda penaltıya verdiğiniz hareketi Falcao'ya yapılan hareketi de penaltı vermeniz gerekiyor. Eğer o penaltıyı veremiyorsanız o FIFA kartını takmamanız gerekiyor. Daha doğrusu bana göre o düdüğü de bırakmanız gerekiyor. Bence artık Cüneyt Çakır'ın Türkiye'deki görevi bitti. O düdüğü bir an önce asması lazım. Ya televizyonda yorumcu ya da oturup birçok insanın yaptığı gibi Merkez Hakem Kurulu'nda oturup sıcak sıcak maaş alması gerekiyor. Maalesef bu gece kara bir geceydi. Hakemlik açısından bir kara geceydi. Cüneyt Çakır, ben her zaman söylüyorum, Cüneyt Çakır için bu ülkede çok hakemler harcandı. Cüneyt Çakır'ı çok iyi göstermek için çok hakemler gitti. Cüneyt Çakır hak etmediği yerde bana göre. Avrupa'da çok iyi maç yönetmiş olabilir. Benim için hiç önemli değil. Ama Türkiye'de senelerdir herkes yönettiği maçları çok iyi bilir. Ama kimse babasından dolayı konuşamaz. Cüneyt Çakır'dan dolayı konuşamaz. Hiçbir tane televizyonda yorumcular buna değinemez korkularından dolayı. Ben buna çok üzülüyorum. Dediğim gibi Türkiye'de hakemlik bitmiştir. Bundan sonraki senelerde bunu herkes daha çok net görecektir. Ben galibiyetinden dolayı Ankaragücü'nü tebrik ediyorum. İnşallah puanını 23 yaptılar. Alacakları 1-2 galibiyetle daha üst sıralara çıkar diye düşünüyorum.
Maç sonrasında Abdurrahim Albayrak'ın açıklamaları vardı. O açıklamada kardeşim Mustafa Muhammed'in hareketi kırmızı kart mı? Eğer bu kırmızı kartsa Trabzon'dakiler babasıdır. Ömür boyu men etsinler beni, yeter ya, adalet istiyoruz, farklı bir şey istemiyoruz şeklinde bir ifade kullanmış. Hakemler, yöneticiler de şikayetçi, oyuncular da şikayetçi. Ancak şöyle bir şey var ki yani Galatasaray'ın evet hakem hataları olabilir. Galatasaray'ın da çok böyle Galatasaray gibi oynamadığını hepimiz gördük. Bunun yanında ben istatistiklerden bahsetmek istiyorum. Galatasaray 10 kişi kalmasına rağmen %67'ye 33 toplu oynama yüzdesi var. İkili mücadeleyi kazanmada %56'ya 43. Yani hemen hemen yakın bir yüzdeler. Daha sonra paslarda Galatasaray 527 pas yaparken Ankaragücü 256 pas yapmış ve bu 256 paslardan da skoru buldu.
Evet ya, burada şunu söylemek gerekiyor. Tabii her camia kendisi canı yandığı zaman konuşmaya başlıyor. Herkes kendine göre yontmaya çalışıyor ama her takım bu sezon hakemlerden şikayetçi. Bugün Galatasaray'ın ikinci başkanı Sayın Albayrak da bana göre haklı serzenişte. Fenerbahçe zaten sezon başından beri hakemlerden yana dert yanıyor. Aslında Fenerbahçe ve Beşiktaş camiasının hakemlerle ilgili bildiri yayınlandığında bu işin zaten Türkiye'de bittiğinin göstergesiydi. Birçok takım Galatasaray'a yönelik bildiri yayınladı. Şimdi bildiri yayınlayan takımlar hakemlerden şikayetçi. Elbette canı yanmış bir başkanın maçtan sonra bunu söylemesi doğaldır. Türkiye'de hakemliğinin bittiğini onların da çok farkında. Aslında Merkez Hakem Kurulu'nda ve hakemlikte neler döndüğünün de çok iyi farkındalar. Bunu Sayın Ali Koç da çok iyi biliyor. Galatasaray Başkanı da çok iyi bilir. Bunu Beşiktaş Başkanı da iyi biliyor. Trabzonspor Başkanı da çok iyi biliyor. Madem bu kadar çok şikayetçiyseniz eğer bu Merkez Hakem Kurulu'nu baştan aşağı değiştirirsiniz. Babadan oğula geçme işleri bırakırsınız. Koltuklara gelen giden adamların hepsi aynı. Bunlar zaten birçoğundan da sizler de çok samimisiniz. Kimin ne olduğunu da çok iyi biliyorsunuz. Birçoğu sizin destekleriniz de orada duruyor zaten. Memnun değilseniz desteklerinizi kesersiniz. Federasyonlar sizlerden oluşuyor. Büyük takımlar olmazsa, diğer Anadolu kulüpleri olmazsa federasyon ayakta duramaz. O kadar çok şikayetçiseniz ben her zaman söylüyorum. Federasyon sizler sayesinde orada. Memnun değilseniz federasyon başkanı da değiştirin. O kadar gücünüz de var. Merkez Hakem Kurulu'nu da sıfırdan kurun. Herkesin dediğim gibi canı yandığı zaman konuşuyor. Ama Türkiye'de bir üst üste alınacak galibiyetten sonra kimse hakem hatalarını konuşmaz. Evet, bir gün Galatasaray kötü oynadı. Ona kimse bir şey diyemez. Ama bu hakemin skoru etkileyecek hatalar yapmasının anlamına gelmez. Siz dünyanın en iyi hakemiyim diye her tarafta övünerek geziyorsanız, Cüneyt Çakır gibi hakeminiz varsa bu hataları yapıyorsa kusura bakmayacaksınız. O düdük sizin elinize yakışmıyor demektir.
Yani bir de şöyle bir istatistik daha geçti elime. Toplam şut sayısı toplamda her iki takımın 8'e 8, yani toplamda 16 şut çekilmiş.
<clears throat>
Bunun Galatasaray 4 tanesini kaleye bulabilmiş. 3 tanesini de <clears throat> Ankaragücü bulmuş. Bunun bir penaltının olduğunu sayarsak bir tanesinin daha gol olduğunu görebiliyoruz.
Yani verilen
Ya maalesef
kartlarda, verilmeyen kartlarda, faullerde, yani bunu her zaman söylüyoruz. Adalet bir gün herkese lazım olacak. Herkesin adalete ihtiyacı var. Bunu sadece işte Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor olarak değil, tüm Süper Lig, Amatör Lig, Birinci Lig hepsine lazım. Şimdi biraz önce dediğimiz gibi geçen sene miydi, ondan önceki sene miydi bir açıklama var ama şimdi bakıldığı zaman hakemler hep böyle sosyal medyada dolaşan şey şu: işte Galatasaray yenerse hakemler Galatasaray'ın yanında, Fenerbahçe yenerse hakemler Fenerbahçe'nin yanında, Trabzon yenerse Trabzon'un yanında, Beşiktaş yenerse Beşiktaş'ın yanında. İşte bizi doğradı, yok işte bize şunu yaptı, bunu yaptı. Yani yapılan şeyler aslında ortak ama bütün takımlara mal edilmeye çalışıyor. Hakemlerin kendisini değil de hakemlerin yaptığı hataları takımlara mal edilmeye çalışılıyor. O bence çok büyük bir hata.
ya ben az önce de söylediğim gibi bu iş senelerdir camialar, hakem camialarını çok iyi biliyor. Bir gün hakemleri eleştiren eski hakem hocalar da çok camiada neler döndüğünü çok iyi biliyor. Ama kimse dile getiremez. Ben her zaman söylüyorum, az önce de söyledim. Bu kadar çok hakemlerden şikayetçiyseniz eğer federasyon takımlar üzerinden ayakta duruyor. Takımlar istemediği sürece bir takım hakemin isimler, şimdi saymayacağım, orada duramaz. Demek ki hakemler de memnun takımlardan, takımlar hakemlerden memnun. Herkes kimin kimi sayesinde ayakta durduğunu çok iyi biliyor. Dediğim gibi sadece buradaki sıkıntı kimse konuşamıyor korkusundan dolayı. Bu da çok üzücü verici bir şey. Türkiye'de çok senelerdir hakemler harcanıyor. Özellikle alt liglerde eğer ki torpiliniz, adamınız yoksa ben her zaman söylüyorum, yukarıya doğru çıkmanız mümkün değil. Çıksanız dahi sizin hemen kellenizi uçuruyorlar. Bunu bir gün televizyonda yorumculuk yapan eski hakem hocalardı diye çok iyi bilir. Kimleri lige çıkardıklarını da çok iyi biliyorlar. O yüzden hani çok fazla bir şey konuşmaya gerek yok. Takımlar eğer ki hakemlerden memnun değilseniz bu düzeni siz değiştirebilirsiniz. Gücünüz de var. Birçok hakemi de istemiyorsanız bu ligde de tutmazsınız.
Bugünlük yorumlarımız bu kadar. İyi akşamlar diliyoruz. Esen kalın.